Birinci soruya bakalım. Hızı saatte 70 km olan bir otomobil A noktasından, hızı saatte 80 km olan diğer bir otomobil B noktasından birbirine doğru aynı anda hareket ederek C noktasında karşılaşıyorlar. Bu T saatte gerçekleşsin. T saat sonra bu 70T yol alır. Bu da 80T yol alır. C'de karşılaşırlar. Bu artık bu tarafa gidecek. Bu da 80'lik araçta diğer tarafa doğru yol almaya devam edecek. Ne diyor? A noktasından hareket eden, yani hızı 70 olan araç karşılaşmadan 8 saat sonra B noktasına varıyor. 70'i 8 ile çarparsak burası dolayısıyla 560 kilometredir. 80T 560 ise buradan T 7 saat olarak bulunur. A ve B noktaları arası kaç kilometredir? Toplam 150 T'ydi. Demek ki 150 ile 7'yi çarparsak 1050 kilometre olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.